Ve geldik şu anda. Havalimanına gelmiş bulunmaktayız. İşte o benim. Şimdi havalimanına geldik. <laughs> Başvurularını yapmaya geldik. Bekliyoruz. Şimdi ben iş yerine gidiyoruz. Ben arada vlog çekiyorum böyle. Şimdi kontrol noktasından geçtik. Sigara içmeye gideceğiz çünkü yaklaşık 2 saattir sigara içemedik. Bu şekilde. Şu an saatimizi bekliyoruz. Uçağa bineceğiz. Sigara içmeye gidiyoruz. Duty free çok uygun değil aslında. Birazdan kalkacağız.
Ya da koltuğun altında muhafaza etmesi için lütfen kemerinizi bağlayınız, koltuğunuzu, masanız kapalı. Güneşli durmayın. Veya ve kumandasını
Şu an sıra bekliyoruz. Ama çıkamıyoruz. Maalesef. Şu anda biz geldik.
Nece sen abla?
Burası havalimanı.
Gelmişsen buraya. Eren nece sen? Teoman'a diyorlar ya nece sen? Teoman böyle yapıyor. Nasıl? <laughs> Ayıpça. Nece sen? Hay balam gelmiş buraya. Bak ya aha. Ayşe dur. Nerede bu çocuk? Bakalım şöyle bir arabaların içine. Bakayım Mustafa mı? Yok ya. Taksi. Bildiğin futbol takımı. Şu ne? Ha, o da değil.
Bekliyoruz.
Şimdi gideceğim, drone arabalardan birine böyle yapacağım.
Aa saçıma bak. Arkadaşlar Ayşenur'un kanalına hoş geldiniz. Şu anda Bakü'deyiz. Bakın misafirimiz geliyor bakın. Gel.
Süs teyze ne söylemek istersin? Süs teyze.
Hı?
Ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim?
Azerbaycan'ı beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
Hmm. Evi beğendin mi?
Ev de çok güzel.
Burası 14. kat.
Şu şekilde iyice kapatalım.
Yaxşı yazdım.
Çözmeye çalışıyorum. Şöyle. Şurada da ben. Ev turu yani. Burası şöyle bir mutfak. Şöyle. Bir mutfak burası. Sonra şöyle bir salon.
Gayet iyiymiş ya.
Çok güzel. Orada bir balkon var. Burayı bilmiyorum. Şurada bir lavabo var. Şöyle. Burada bir yatak odası var. Şu şekilde. Orada da bir balkon var. Böyle. Şöyle. Şöyle. 14. kattayız şu anda. Gözde gel gel.
Bu dediğim beni sana bak.
Şu anda yemek yemeye çıktık. Bir şeyler yiyeceğiz. Daha sonra da dinleneceğiz. Sonra gezmeye devam edeceğiz. O şekilde.